Hindistan'ı özgürlüğüne taşıyan adam, Gandhi. Gandhi, İngilizlere karşı şiddetsizlik ve hakikat için direnme felsefesini kullandı ve halkın birlik içinde barışçıl bir şekilde mücadele etmesini ve Hindistan'daki sömürge sisteminin zayıflamasını sağladı ve dünya genelinde barışçıl hareketlerin ilham kaynağı oldu. 1930'da Gandhi, İngilizlerin tuz üzerindeki tekelini protesto etmek için 240 millik bir yürüyüş düzenledi. Bu eylem, Hindistan'da milyonları harekete geçirerek sivil itaatsizlik hareketini güçlendirdi. İngiliz yönetiminin ekonomik ve politik baskısı dünya kamuoyunda büyük eleştirilere neden oldu. Yıllarca süren barışçıl mücadele, İngilizlerin Hindistan'dan çekilmesine yol açtı ve 1947'de Hindistan bağımsızlığını kazandı. Ancak bu süreçte Hindistan ve Pakistan olarak bölündü, milyonlarca insan yerinden edildi. Gandhi, bu bölünmenin barışçıl bir şekilde gerçekleşmesi için çaba sarf etti. Gandhi, Hindular ve Müslümanlar arasında barışı sağlamak için yorulmadan çalıştı. 1948'de bu çabaları nedeniyle aşırı milliyetçi bir suikastçı tarafından öldürüldü. Ölümü dünyada derin bir üzüntü yarattı. Dünyada görmek istediğiniz değişim siz olun. Gandhi.